Merhabalar değerli izleyenler. Bugünkü konuğum Yenilik Partisi Genel Başkan Yardımcısı Sayın Vakur Kaya. Vakur Bey tekrar merhaba. Biz böyle ara ara bir araya geliyoruz, biraz söyleşi oluyor sizinle. Teşekkür ediyorum öncelikle bana zaman ayırdığınız için.
Rica ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Vakur Bey, Türkiye'de gündem yoğun. Yani kazan kaynıyor tabiri caizse, söz yerindeyse. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle genel sordum. Türkiye'de neler oluyor?
Şimdi tabii anladığımız kadarıyla Türkiye'de bir rejim değişikliğine doğru hızla gidiliyor. 16 Nisan'da Atatürk'ün kurduğu Cumhuriyet'in yıkılması sonrası artık bu işin son aşamasına geçildiği anlaşılıyor, gözleniyor. Şimdi geçtiğimiz günlerde Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un açıklamaları vardı. Macron bir şekilde Türkiye'de bir İslami devlet düzenine geçildiğini hissettirdi, ifade etti. Bu tabii Ayasofya imamı, ondan sonra son gelişmeler, andımızın kaldırılması, yani bunlar adım adım işte Çankaya Köşkü'nden iktidarın Beştepe'ye taşınmasıyla adım adım bugünlere gelindi. Ama bu yıllardır söyleniyordu. Türkiye'de bir İslami devlet yapısına geçiş olacak diye. Tabii bunu 16 Nisan'da gördük. Maalesef iktidarın karşısındaki ana muhalefet partisinin yetkilileri, yönetimleri rozetleri taktılar, Atatürk rozetlerini. Bol bol ahkam kestiler, slogan attılar. Manidardır. 16 Nisan referandumunda hayır çıkacak yerlere ondan sonra gittiler. Referandumla ilgili çalışmalar yaptılar. Daha doğrusu o kadar söylenecek çok şey var ki ve ana muhalefet partisinin yönetiminin acizliği, basiretsizliği sonrası işte 16 Nisan referandumunda yeni bir düzene geçildi. Bazılarına göre işte tek adam rejimi, bazılarına göre çok daha farklı bir yönetim biçimi. Ama şu bir gerçek. Atatürk'ün kurduğu cumhuriyet yok.
Bu bir gerçek. Ana muhalefet partisindekilerin bunu söylemelerini bekliyorsa insanlar yanılıyorlar. Onların tek dertleri koltuk. İktidardakiler de bunu açıklamasını bekliyorlarsa o da bir hayal. Çünkü sonuçta herkes işini yapıyor. Bir taraftan iktidardakiler varmak istedikleri noktaya doğru ülkeyi götürüyorlar. Öbür tarafta da muhalefet işte son 20 yılda her şey insanların gözleri önünde gerçekleşti. Adım, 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 adım hedefine doğru yaklaşıyor. Bütün engebeleri sorunsuz atlattı. Ama işte gelinen noktada Türkiye'nin artık bir İslami devlet modeline geçeceği net bir şekilde söylenmeye başlandı. Bu da Avrupa'nın önemli ülkelerin liderleri tarafından dile getirilmeye başlandı. Bunun altını çizmemiz lazım.
Peki yani İslami bir yönetime geçiş diyorsunuz. Ne olacak? İslami yönetime geçilirse ne olur?
Yani şimdi şöyle söyleniyor, işte Osmanlı İmparatorluğu'nu kurma düşüncesi, işte halifeliğin getirilmesi, ondan sonra yani bunu açık bir şekilde söylemek gerekirse tamamen yeni bir İslami model. Tabii akıllarında bu nasıl bir İslami model olacak, nasıl bir İslam devleti olacak, nasıl bir halifelik olacak? Bunlar nasıl hayata geçirilecek onları bilemiyoruz. Ama her şey net bir şekilde gözlerimizin önünde gelişiyor. Yani bu saklı bir olay da değil yani. Muhalefet aciz bir şekilde seyrediyor. İşte sloganlar belli. Aman Cumhuriyet Halk Partisi bölünüyor. Aman ondan sonra işte Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurumsal kimliğine zarar geliyor. Ya ne kurumsal kimliğine zarar geliyor? Atatürk'ten kalan, miras kalan Cumhuriyet Halk Partisi yok ki. Yeni CHP. Bir anlamda Kemal Kılıçdaroğlu'nun partisi. Bu kadar. Birbirimizi niye kandırıyoruz biz ya? Bu adamlar başaramadı. Koltukları bırakıp gençlerin önünü açacaklarına hala da orada koltuklarını korumak için her türlü propagandayı yapıyorlar. Yani halkın ne kadar bir zor durumda olduğu, halkın ne kadar çaresiz olduğunun da kanıtı bu. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bakın.
Gayet net. Şimdi iktidarın medyası var. Sivil toplum örgütleri var. İktidarın her yaptığını çok iyi, çok güzel, harika anlatıyorlar ve destekliyorlar. Ve bunun işte insanlar bunu da yaparken zevk için yapmıyorlar. İktidarın sunmuş olduğu bir takım olanaklardan yararlanıp iktidarı destekliyorlar. Tamam, burada bir sorun yok. Muhalefete gelelim. Muhalefetin sivil toplum örgütleri, medyası ne yapıyor? Sabah akşam iktidarı eleştiriyor. Tamam da siz sabah akşam iktidarı eleştirerek iktidarı değiştiremezsiniz ki. Çünkü sizin desteklediğiniz muhalefetteki yönetim kadrosu Türkiye bugüne getirmiş kadro. Yani açık bir ifadeyle. Diyor ki Atatürkçü Düşünce Derneği. Bakıyorsunuz 16 Nisan'da rejim değişikliği olmuş. Her gün Cumhuriyet kazanımları yok ediliyor. Bir tane dernek, Atatürkçü Düşünce Derneği çıkıp bir açıklama yapmıyor. Üzerinde yazıyor. Bunlar hepsi tabela. Bakıyorsunuz işte basın, muhalefetin havuz medyası. O işte iktidara geliyoruz bilmem neler, ondan sonra ittifak bilmem ne. Ya tamam da siz Erdoğan'ı eleştiriyorsunuz, Cumhurbaşkanı sabah akşam da siz Erdoğan'ı eleştirerek o iktidara hizmet ediyorsunuz. Nasıl hizmet ediyorsunuz? Çünkü sizin desteklediğiniz muhalefetteki yönetim kadrosu, yeni CHP'deki kadro, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her önünü açan kadro. İktidarın altına Türkiye'yi sermiş. Bütün kazanımlarını, Cumhuriyet'in bütün kazanımlarını iktidarda kalmak için her türlü şu andaki hükümet her türlü çabayı sarf ediyor. Bakıyorsunuz işte iktidarın medyalısı, sivil toplum örgütü destekliyor iktidarı. Öbür taraftan da muhalefetin sivil toplum örgütleri ve medyası sabah akşam iktidarı eleştiriyor. Ama burada önemli bir şey var. Onlar da iktidarı eleştirerek sonuçta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a hizmet ediyorlar. Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kim değiştirecek? Hiçbiri değiştiremez bunları.
Değişseydi 20 yıldır değişirdi değil mi?
Halk burada çaresiz. Çıkmış televizyonda demokrasi meydanı diye program yapıyor. Ya ne demokrasi meydanından bahsediyorsun sen? Eğer demokrasi olsa, demokrasi meydanı olsa çıkarsın dersin ki ey ana muhalefetteki siyasiler, 20 yıldır oradasınız. 20 yılda Cumhuriyet, bir asırlık Cumhuriyet yıkıldı. Her şeyi seyrettiniz. Tamam da bırakın o koltukları diyeceklerine ne yapıyorlar? O 20 yılda şu andaki iktidarı ayakta tutan muhalefeti destekliyorlar, Erdoğan'ı eleştiriyorlar. Ne oluyor? Destekliyorlar Erdoğan'ı. Erdoğan'ı eleştirerek destekliyorlar. Şimdi halk buradan nasıl çıkacak? Bu ortamdan nasıl çıkacak? Aman bölünmeyin. Ya neyi bölünmemiz? Cumhuriyet rejimi bitmiş, yıkılmış, gitmiş. Siz iktidarı çok farklı bir muhalefet yöntemiyle, modeliyle, çalışmasıyla değiştirebilirsiniz.
Ama Vakur Bey, halk çaresiz. Yani hani kötünün iyisidir deyip oy vermiş şimdiye kadar.
Yok.
Yani şimdi artık bir şeyleri farkına varıp oyunu değiştirmeli. Bu noktada da Yenilik Partisi artık siyasi hayata adım atmış durumda.
Yani Yenilik Partisi Cumhuriyet tarihinde çok, bunu zamanla insanlar çok daha iyi anlayacaklar. Ama böyle ama şöyle, eşi benzeri olmayan bir siyasi parti Yenilik Partisi. Ve bu partinin öyle Türkiye'nin şu anda mevcut olan ihtiyacına karşı cevap verebilecek, şu andaki iktidarı koltuğundan edecek bilgi, birikim ve yeni muhalefet anlayışına sahip. Yani şimdi ne diyoruz? Değişseydi iktidar 20 yılda değişir. Birbirimizi kandırmayalım. O muhalefetin yanında, ana muhalefetin yanında konuşlanmış basın, yayın görevlileri, gazeteciler, sivil toplum örgütleri bu işi zevk için mi yapıyorlar? Evet. Bu işi zevk için yapmıyorlar. Onlar da aynı iktidarın havuz medyası olduğu gibi fonlanıyorlar. Ya belediyelerden fonlanıyorlar ya direkt partiden fonlanıyorlar. Yani bu işi bedava mı yapıyorlar? Peki halka gerçeği kim söyleyecek?
Peki bu da vatan hainliği değil midir?
Ya Türkiye'de basın diye bir şey kaldı mı? Yani şimdi bakın, soru bir. Türkiye'de şu anda 18 tane il. 18 il fay hattı üzerinde. Bunu ben söylemiyorum. Avrupa'da depremle ilgili raporlar. Türkiye sanayisinin %75'i deprem bölgesinde. Yani endüstrinin, düşünebiliyor musunuz? Endüstriyi siz götürmüşsünüz, depremin olduğu bölgeye inşa etmişsiniz. Basit birkaç örnek veriyorum. Geçiyorum ikinci örneği. UNICEF'in araştırması var. Gençliğin %70'e yakını Türkiye'yi terk etmek istiyor. Peki bu duruma sadece iktidar mı getirdi?
Muhalefet. Politika Tabii canım, politika oluşturamadılar.
El birliğiyle.
Ara formüller üretemediler. İktidarı koltuğundan edecek siyasi çalışmalarda bulunamadılar. Evet.
Vakur Bey, yapamadılar mı, yapmak mı istemediler?
Yok, kapasiteleri yok. Yapamadılar. Ve tabii yapmak istemediler sorusunun bir takım cevapları da var. Çünkü sonuçta Türkiye'deki muhalefet kukla muhalefet. Belirli yerlerden bir şekilde desteklenerek oraya oturtulmuş bir muhalefet. Ama büyük bir çoğunluğu, muhalefetin içindeki kadroların büyük bir çoğunluğu bilmiyor tabii. Yani siz düşünebiliyor musunuz? 10 seçimi kaybetmiş bir başkana delege götürüyor, oy veriyor. Ya bu var ya, Kongo'da Mobutu rejiminde var bu. Bakın Avrupa'dan, Asya'da söylemiyorum. Hala çıkıp Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar. Akıl tutulması bile ne değil. Yani bu sosyopsikolojik yol. Çıkıyor ya o basın görevlileri de Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar.
Evet. Yani 20 yıldır senin partini iktidara taşıyamamış bir lider var orada. Sözde lider. Ve hala sen onu orada tutmaya çalışıyorsun. Artık değiştir, bir isyan et, bir baş kaldır artık bir şeylere.
Hayır, sadece onu yapmıyor. Onu orada tutuyor. Yani ve Cumhurbaşkanı Erdoğan eleştiriyor. Ve böylelikle Atatürkçü ve Cumhuriyetçi olduğunu kanıtlıyor ya da olduğunu. Ya siz ne Atatürkçüsünüz, ne Cumhuriyet'le alakanız yok sizin ya.
Yani bir danışıklı dövüş var.
Ya bilmeyerek ışıklı ya ortada, sonuç ortada.
Anladım.
Bakın her şey ortada. Türkiye bu duruma kim getirdi? Sadece iktidar mı getirdi? Sivil toplum örgütleri, basını, bilmem akademisyenleri hepsi bir. Çıkmış şimdi muhalefetin havuz medyasında bir tane sözüm ona emekli diplomat, bilge diplomatmış. Anlatıyor işte biz diyor yanlış olduğunu söyledik de şu. Yok ya, neyin yanlış olduğunu söyledin kardeşim sen? Sen de bu işin sorumlularından bir tanesisin. Çıkıp desene sen. Benim hayatım yurt dışında geçti. Dünyanın hiçbir ülkesinde, benim çalıştığım Avrupa'da, Amerika'da bir tane muhalefet partisi yok ki, bir tane muhalefet partisi yok ki bir seçimi kaybetsin, orada genel başkanı kalsın. Ya burada adamlar hayat boyu siyaset yapıyor. Hayat boyu girdi seçimi kaybediyor. Sen söylesene onu. Bilge diplomat. Efendim o bilge gazeteci. Çıkarıyorlar bunları, milletin kafasını ütülüyorlar. Efendim biz Suriye krizinde şunu dedik bunu dedik.
Suriye krizinde Türkiye'nin bataklığa girmesinin sorumlusunun %50'si iktidarsa %50'si ana muhalefet partisidir. Cumhuriyet Halk Partisi. Kaçamazlar buradan. O bilge diplomatlar da dahil kaçamazlar bu işin içinden. Yok öyle basit bir iş. Yani siz öyle orada siz muhalefet yapıyorsunuz, iktidarın önüne geçecektiniz. İnecektiniz sokağa. Bir takım formüller bulacaktınız, önleyecektiniz bu işi. Sizi halk oraya onun için gönderiyor. Efendim çıkıyorlar işte bize Yenilik Partisi. Niye efendim hep muhalefet eleştiriyorsunuz? Ya arkadaşlar, iktidarı kim değiştirecek? Sokaktaki insanlar mı değiştirecek? İktidar muhalefet değiştirecek. Değiştiremiyor bu adamlar, yapamıyor. Çıkardığı adamlara bakın. Yeni parti kuruyorlar şimdi. Yeni CHP'nin içinden çıkanlar. Ya bunlar da eski. Biri o 40 yıllık siyasetçi, biri 30 küsür yıllık siyasetçi. Yeni parti kuruyormuş. Ya siz kursanız ne olur, kurmasanız ne olur? Siz zaten bir şey yapsaydınız Cumhuriyet Halk Partisi burada mı olurdu?
Fark edecek.
Olmaz yani böyle bir şey.
Evet, kesinlikle katılıyorum söylediğiniz her şeye. Gerçekten güzel şeyler konuştuk Vakur Bey. Türkiye neden bu hale geldi? Kimler sayesinde geldi? Güzel şeyler anlattınız. Var mı söylemek istediğiniz başka bir şey? Toparlayalım.
Yok. Burada halkın bir şekilde anlamaya çalışması lazım. Bu muhalefet bu iktidarı değiştiremez. Bu muhalefetin çevresinde konuşlanmış bu medyayı, sivil toplum örgütlerine inanmayın. Bunların hepsi fonlanıyor ana muhalefetin şeyinden. Aynı iktidarın yaptığı gibi. Bunlar bu Türkiye'nin başına Türkiye'yi bu duruma getiren iktidarı destekliyorlar bunlar.
Evet.
Kim ki şu andaki muhalefeti, ana muhalefeti yeni CHP'yi destekliyor, doğrudan iktidarı destekliyordur. Bunun hiçbir tartışması yoktur. Her şey nettir. Sonuçları itibarıyla değerlendirir. Sonuç budur. Tartışma bile yoktur bu iş. Atatürk'ün kurduğu rejim yıkılmıştır. Bu bütün yönetim kadroları hepsinin işi bitmiştir. Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda yeni Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ten miras kalan CHP ile alakası yoktur. Bunların Cumhuriyet'le alakası yoktur. Atatürk'le alakası yoktur. Bunların hepsinde bir Cumhuriyet ve Atatürk maskeleri vardır. Bunu kullanan medya kuruluşları da ceplerine parayı alıp sivil toplum örgütleri aynı şekilde bu yönetim kadrolarını 20 yıldır başarısız olan yönetim kadrolarını ayakta tutuyorlar. Bu kadar basit. Bunun hiçbir tartışması yoktur. Her şey net sonuçları itibariyle şeydir. Yenilik Partisi'dir Türkiye'nin geleceği. Bunun çatısı altında Atatürkçüsü, Cumhuriyeti hepsi bunun çatı altında toplanacaktır. Son şanstır. Bakın bu son şanstır. Bu öyle basit bir olay değil bu olay.
Türkiye son şansını oynuyor. Bu adamları eğer halk bir şekilde halka ulaşıp bunları işte anlatılıyor, daha da fazla anlatılacak. Bu insanlarla Türkiye uçurumdan aşağı yuvarlanmıştır. Türkiye'nin bu durumda olmasının sebebi sadece iktidar değildir, muhalefettir. Maalesef halkın çaresizliği buradadır. Daha demin ifade etmiş olduğum gibi bir kısım iktidarı destekleyen havuz medyası, sivil toplum örgütleri sabah akşam iktidarı destekliyorlar. Muhalefet kanadında yer alan medyalar, sivil toplum örgütleri de sabah akşam iktidarı eleştirerek Türkiye'yi bu duruma getirmiş muhalefet kadrolarına destek veriyorlar. Demokrasi meydanı falan yoktur. Hepsi yalandır. Bunların Atatürk'le, Cumhuriyet'le alakası yoktur. Nokta.
Evet, tekrar teşekkür ediyorum. Çok güzel söyleşi oldu. Evet değerli izleyenler, her şey ortada. Artık top vatandaşta diyoruz. İktidar ve muhalefetin bir şey yapacağı yok. Artık Yenilik Partisi var. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Selamlar.